Bugün sizlerle birlikte Polo Smart akıllı saatin çekilişini yapacağız canlı yayında. Söz verdiğimiz gibi 30 Ağustos Zafer Bayramınızı bu arada kutlarım. Saat 19.00 itibariyle sizlerle birlikteyim. Sesim nasıl geliyor arkadaşlar bilmiyorum net olarak, eğer ses yoksa bildirirseniz sevinirim. Şöyle arkadaşlar bekleyeceğiz bir saat 7.15'e kadar, 7.15'ten sonraki süreçte çekilişimizi yapacağız. Siz de çekilişe katılmak için arkadaşlar Instagram'daki TAMİRche kanalında bulunan Polo Smart akıllı saat çekiliş postunun hemen altına katılım yazıyorsunuz. YouTube kanalı üzerinde arkadaşlar aboneliğinizi kontrol edeceğiz çekiliş sonucunda. Ona göre artık şanslı arkadaş kim olursa ona saatimizi hediye edeceğiz. Bu arada herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Şu anda hoş geldiniz. Arkadaşlar dediğim gibi Instagram postunun altına katılım yazmayı unutmayın. Aksi halde çekilişe katılım sağlayamayacaksınız. Tamamen o postu çekilişe dahil edeceğiz. Abi kazanan kişi sana nasıl ulaşacak? Güzel bir soru. Şu şekilde kazanan kişiye biz ulaşacağız. O bize ulaşmayacak. Adres bilgilerini isteyeceğiz vesaire. Hani burada bulunmuş olduğumuz şehirden farklı bir şehirdeyse adresine kargolama yapacağız. Dediğim gibi kanala abone olmayı, bildirimi açmayı lütfen unutmayın. Instagram postunun altına katıldım yazan her arkadaşı bu çekilişe dahil edeceğiz. Şu anda saat 7 arkadaşlar. 7.15'e kadar yayınımız açık kalacak. Saat 7.15'te çekilişimizi yapacağız. Ve kazanan arkadaşa şöyle sizlere göstereyim. Polo Smart akıllı saatimizi bu şekilde göndereceğiz. Arkadaşlar şu anda 7 kişiyiz yayında.
Evet, TAMİRche kanalına abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Instagram postunun altında arkadaşlar katıldım yazan her arkadaşı çekilişe dahil edeceğiz. Saat 7.15'te çekilişimizi yapacağız ve akıllı saati kazanan arkadaşa göndereceğiz. Arda Yılmaz bir soru sormuş. Abi çekilişe katılmak için ne yapmamız gerekiyor? Yeni geldim yazmış. Şöyle söyleyeyim Arda. Instagram'a giriyorsun, hemen TAMİRche kanalında Polo Smart'la ilgili bir post var. O postun altına katıldım yazıyorsun. Birazdan saat 7.15'te çekilişimizi yapacağız. Buradan da katılan arkadaşları ben kontrol edeceğim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi kontrol etmemiz için burada ne kadar yorum atarsanız zaten sadece yorumunuz bir katılım hakkı sayılacak. Bundan kaynaklı olarak postun altına çok fazla yorum olmasına gerek yok. Sadece bir defa katıldım yazmanız yetecektir. Abdülkadir Bağcı merhabalar, hoş geldin. Halil Gül, tabii ki de posta katıldım yazarsan size çıkarsa size gönderirim. Instagram'da bir post var. Görmüş olduğunuz gibi Polo Smart akıllı saat yazıyor ve altında şu şekilde katılım şartları var ve bunun altına arkadaşlar şöyle arkadaşlar yorum yapıyorsunuz. Evet, Instagram'dan bak bu şekilde katıldım yazdığınız zaman görmüş olduğunuz gibi katıldım yazdığınız zaman arkadaşlar bu postu ben dahil edeceğim. Saat 7.15'te de çekilişi yapacağız. Şu anda 8 dakikamız kaldı. Bu 8 dakika içerisinde çekiliş yapacağız ve akıllı saatimizi artık şanslı arkadaş.
Şu anda internet nasıl arkadaşlar? Şu anda bir sorun var mı? <clears throat> Evet, uygulama seçecek. Biz kendimiz seçmeyeceğiz. Postu çekiliş uygulamasını dahil edeceğiz. O post üzerinden uygulama çekecek. Bir yedek, bir de asil olmak kaydıyla iki kişi seçecek. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu arada bu posta katıldım yazan arkadaşların YouTube kanalında da abone olmuş olmaları gerekiyor. Çünkü çekiliş şartlarımız bu şekilde. Kontrol edeceğiz. Eğer YouTube'daki kanala abone olmayan şu anda arkadaşlar yayında akıllı saatimizin çekilişini birazdan sizlerle birlikte yapacağız. Sky Smart Drone. Arkadaşlar bu arada sanırsam bu gelecek hafta BİM'e drone gelecek. Bildiğim kadarıyla fiyatı 180 lira. Oradan o drone'u da alıp kullanabilirsiniz. Biz de yine drone ile ilgili bir çekim yapmaya çalışacağız. Alıp size tanıtım yapacağız. Uçuş testleri yapacağız. Bu önümüzdeki hafta içerisinde, bu hafta içerisinde olabilir. Önümüzdeki hafta olabilir. Bu şekilde ürün tanıtımlarına devam edeceğiz. Arkadaşlar izlediğiniz videolarda yorumlara hangi ürünü tanıtmamızı istiyorsanız, hangi ürünle ilgili bilgi edinmek istiyorsanız yorumlar kısmından belirtirseniz o ürünü tedarik edeceğiz. En iyi takı ismindeki arkadaş ben katılayım mı diyor. Evet, siz de katılın. Arkadaşlar şöyle postumuzun bir iş yapalım. Hazırlığını yapalım bir çekilişin. En son linki en son yapıştıracağız. Çekiliş başlığını yapalım. Polo Smart akıllı saat çekilişi.
Talihli sayımız bir kişi. Arda daha fazla çekiliş yapmayı düşüneceğiz ilerleyen süreçte. Yani videosunu hazırladığımız ürünleri çekilişiyle hediye etmeyi düşüneceğiz. İşte bununla ilgili olarak da abone sayımız, yani yorum, beğeni bunların biraz daha artması gerekiyor. Evet arkadaşlar şu şekilde. Evet arkadaşlar ben sizlere okuyayım arkadaşlar. Polo Smart akıllı saat çekilişi. Burada arkadaşlar bir kişi asil kişi, bir kişi yedek. Ondan geriye doğru sayım yapacak arama motoru. Ve etiket kabul etmiyor. Her kullanıcıyı sadece bir defa sayacak. Aziz lafı, abi çantada Digitron tanıtır mısın? Bana hediye gelecek, iyi midir? Şöyle söyleyeyim, Digitron hangi ürününü hani tanıtmamı istersin? Önce bir soruyu böyle sorayım. İkincisi, yani bu ürünlerle ilgili tanıtımı şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biz ürünleri kendimiz tedarik ettiğimiz için ürünlerin maliyet konusunu hesaplamamız gerekiyor. Bu maliyeti de göz önünde bulundurarak ürün tedariği yapıyoruz. Bundan kaynaklı olarak biraz daha kanalda aktif olarak izleyici kitlesine ulaşmamız gerekiyor. Akıllı saatte kargoyu siz mi karşılayacaksınız abi demiş Yiğit Temel. Evet, kargoyu biz karşılayacağız. Hediyeyi tamamen hediye şeklinde göndereceğiz. Karşı tarafı hiçbir şekilde kargo ücreti vesaire yansıtmayacağız. Digifly More Combo. Aziz, bunu bir şey yapacağım, araştıracağım. Bu konuyla ilgili olarak bir araştırma yapacağım. Ona göre bir tanıtım yaparız veya yapmayız, sizlerle yine paylaşırım. Arkadaşlar, Polo Smart akıllı saat çekilişimiz bir iki dakika sonra yapacağız. TAMİRche kanalında Instagram hesabına girip Polo Smart akıllı saat postunun altına katıldım yazdığınız zaman siz de bu çekilişe dahil olabilirsiniz. Ve bu arada YouTube TAMİRche kanalına abone olmayı, bildirim açmayı, paylaştığımız videolara yorum atmayı lütfen unutmayın. Evet, video yayınlayacağım arkadaşlar. Çekilişten sonra video yayınlayacağım. Yayından çıkacak olan arkadaşlar tekrardan video yayınlandığında videoya göz atabilir. Kime çıktığına dair bakabilir.
Evet arkadaşlar, şu anda bir deneyeceğim. Evet, çekilişi başlat dedim arkadaşlar. Şu şekilde sayıyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet, çıkan arkadaş görüyorsunuz Yiğit Temel. Polo Smart akıllı saatin çıkmış olduğu kişi. Evet. Diğer arkadaşımız ise Yusuf Erkoç adında bir arkadaş. Bu şekilde arkadaşlar, Polo Smart'ın çekiliş sonucu bu şekilde. Arkadaşlar, akıllı saatimizi Yiğit Temel arkadaşımıza göndereceğiz. Yiğit Temel arkadaşımıza çıktı ve yedek olarak da şöyle söyleyeyim sizlere. Evet, Erkan ismindeki bir arkadaşa yedek olarak onu da